Evet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike 1.16 oynuyoruz. İşte 1.6 işte ya. Ama videoya başlamadan önce Counter Strike 1.6 nedir ondan bahsetmek istiyorum. Counter Strike 1.6 gayet eğitici ve öğretici bir oyundur. Evet. Bu oyun sayesinde var olmayan küfürler veya Türkçemize yeni küfürler kazandırılmıştır. Çok rahat küfür öğrenebileceğiniz bir oyundur. Yani son derece eğitici ve öğretici. Ay, neyse. Şuradan bir F'yi Polde'ye girelim. Hadi başlayalım. F'ye Polde'ye. GT olacağım. Sas ver. Allah, ne oluyor? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Aa, beni vuramadı salak. İşte böyle oynanır. Bakın taktik. Buraya geç. Şuradan şunun üstüne zıpla. Şuradan şunun üstüne. Gravity'yi azaltmışlar. Bazen oluyor. Gravity hafif, hafif daha yüksek oluyor bazı serverlarda. Oranın üstüne çıkıyorsun. Evet. Hatta ay ay ay. Hatta bazı serverlara şu aynanın üstünde de çıkılıyor. Bir dakika. Bir dakika. Bu ayna duvara yapışık değil. Olayı çözdüm. Şimdi gerçek oynayışımı göstereceğim. Bak şimdi gerçek oynayışım. Bak gerçek oynayışım. Allah. Vermese iyi bak. Bak şimdi asıl gerçek oynayışım. Gerçek oynayış bu. Gerçek oynayıştan görüntüler yani. Gördünüz. Benim sayemde kazandılar. Benim sayemde kazandık. Bak bak gerçek oynayışımı oynayınca ne kadar güzel. Allah oha Allah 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 bitti. Lan. İşte bak gerçek oynayışım, ben mükemmel oynayışım sayesinde kalkan al. Kalkan her zaman gibi kapalı. Oyundaki en güzel silah oyundaki en güzel silah Allah. Oyundaki en güzel silah niye kilitliyorsunuz? Kalkan çok güzel. Bak şimdi gerçek oyun, bu sefer kızım asıl gerçek oynayışımı göstereceğim. Birinci adım F'ye bas. Hayır, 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 hayır. Flash kapatmışlar. Flash'ı açıyorsun, adamlar PC'si kasıyordu.
Dandirik PC'leri olduğu için küfür ediyorlardı ama herkesi öldürüyordum. Flash kapatmışlar. Flash yok. Tamam o zaman flash'a ihtiyacımız yok bizim. Yine de ben gerçek oynayışımla Allah Allah ekber. Aha. Bak gerçek oynayışım sayesinde vurdum. Gerçek oynayış terörist olmaktan geçer. Şimdi o iki tane haklı. Bak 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 bak. Gerçek oynayışım sayesinde ben bak gerçek oynayış bunlar. Gerçek oynayış görüntüleri. Ben profesyonelim ben bu oyunda var ya. Allah ekber. Allah. Bak bak benim sayemde kazandı yani bu bilinen bir şey. Aha. Bak. Video durmuş. Önceki roundda biz kazandık. Yani benim sayemde. Video bir şeyler oluyor, ben de anlamadım. Sürekli öldüğümü gösteriyor ama ben ölmüyorum hiç. Scoreboard'u yanlış yapmışlar. Ben 12 kişi öldürdüm. 4 kere öldüm. Yanlış yapmışlar. Oyun bug'a girdi yani. Ah ah. Ah, öl lan. Öl lan. Oh, nerede? Bak benim sayemde kazandı. Benim gerçek oynayışım sayesinde. Ne yapıyorsun lan? Ah, ah vurdu. Ah, bir şeyler oluyor. Hadi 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 hadi. Görevimiz bomba kurmak. Terörist counter'ları vurmak değil. Ne yapıyorsun lan? Ben ne kaçıyorum? Ben bombayla öldüreceğim onu. Allah. Ben bombayla öldüreceğim. Flash'ı açamıyorum PC'leri kassın diye. <laughs> Hayır bomba. Aha, abi kazandım. Kazandım. Buraya bomba sallayacağım. Bak. Havuz kuralları. Bomba kurmayın. Koşmayın. Havuza kakanızı yapmayın. Ve map yapımcısına saygı gösterin. Steve yapmış. Burada da havuza kakanızı yapmamızı gösteren bir şey var. Lan silahımı aldı lan. Silahımı aldı. Silahımı geri ver. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Geberin. Bak lan. Geberin lan. Aa, çok iyi oynuyor. Geberin lan. Geberin lan. Bak benim sayemde kazandım. Bu benim gerçek oynayışım. Her zaman gerçek oynayışım. Allah. Geber.
Hadi bıçakla onu, hadi bıçakla onu, hadi bıçakla onu. Evet. Suyun altına nasıl pompalıyla ateş ettin sen? CS 1.8 daha güzel. Biz CS 1.8 oynuyorduk. Ama CS 1.8'de öyle sunucular yok, <laughs> online oynuyor. O yüzden CS 1.6 oynamak zorunda kalıyorum. Biz LAN'dan oynuyorduk CS 1.8'i. Allah Ekber yarabbi. Buradan çıkacak. Buradan. Lan hile. Böyle öldürürler. Ben gerçek oynayışım sayesinde. Ne yapıyorsun lan? Lan lan lan. Tamam lan, acıdım size, geçeceğim. Acıdım lan. Acıdım lan. İzgar söküyorsun. Acıdım lan. Hadi bakalım biraz da counter'lar kazansın. Aha. Lan lan tak. Evet, takım kötü. Yapacak bir şey yok yani. Ben çok iyi oynuyorum. Oha. Nasıl vurdum lan onu? Oha. Nasıl vurdum lan onu? Aha, nasıl vurdum? Vuramadım. <laughs> Aynen oha. Lan geber. Oğlum ama bak crosshair gördünüz. Crosshair gördünüz. Crosshair neredeydi? Bak at ettiğim yerlere bak. Ben buraya ateş ediyorum. Şuraya geliyor adamın üstüne. Olmaz böyle. Lan geber. <laughs> Tamamen sansa. Lan geber. <laughs> Şak şak. Ver bombayı alamadım. Po. Po. Şimdi kızım gerçek oynayışımı göreceksiniz. Geber lan. Geber lan. Sen de geber. İşte gerçek oynayış.
It's time to choose.
Devam et. Aynı artık güzel. <laughs> Gerçek oynayış böyle olur. Bu arada Allah ekber. Şimdi teröristler açın. Ben olmadan kazanamıyorlar. <laughs> Gerçek oynayışımı öğrenir misin? Aha burada. Burada. Geber lan geber lan geber lan geber lan geber lan geber. Geber. Ah. Görüyorsun bak benim sayemde kazanıyorlar. Ne oluyor? Aha. Aha. Gel lan. Bak benim bıçak darbemle öldü. Herkes sahip. Şurada. Gel lan buraya. <laughs> Sen dur orada. Hayır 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 hayır.
Bakın benim profesyonel oynayışım sayesinde oluyor. Allah. Evet. Kazandık çünkü ben çok güzel oynuyorum. Geber lan, geber geber geber. Böyle öldürürler. Aa, bıçak. Ama bak adama ben bıçak gel dedim. Adam hile yaptı, pompalı çekti. Olmaz böyle. Ben bıçak. Ah. Bak şimdi. Şimdi kızdım bak. Glock'la geliyorum lan. Lan. Asıl gerçek oynayışını şimdi görecek. Bakın şimdi gerçek oynayış. Bak gerçek oynayış böyle olur işte. Aa. Evet. Şimdi bakın. Asıl gerçek oynayışımı göreceksiniz. Gerçek oynayışım. Aha. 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 Geber. Geber. Geber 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 geber. Allah. Bıçak. Yani ben yine bıçak çektim gördünüz. Adam hile yaptı. Ben bıçak gel diyor. Adam şerefsiz olduğundan hani tabancayla dalıyor. Bak şimdi bıçak. Oh, Allah ekber yarabbim. Bak şimdi bak. Aha. Lan adam hile yapıyor. Ama bak hile yap. Ama bak şimdi kızdım. Aha. Geber. Devam devam devam. Bak şimdi kızdım bak. Aha. Dedim ki counter'lar ağlıyor. Ben diğer takımdayım diye kazanamıyorlar. Üzülüyorlar. Ben de dedim ki counter'a gideyim. Yazıktır garibanlar. La. Ama bak adamlar ağır ki. Aha. Ne oluyor? Geber. Geber geber. Bomba alacağım. Yani bu oyunda nefret ettiğim bir şey söyleyeyim mi? Şuradan kalkanı kilitlemeleri. Kalkan en önemli şey. Aha. Aha sis alabiliyorum. Flash açıp normalde PC'lerini kastırıyorum adamların. Küfür ediyorlar ama sürekli ölüyorlar. Şimdi sisle. Taktiğe gel. Sis açtım. Şimdi adamların PC'si kasıyor. Bak benim taktiğim sayesinde kazandılar. Bu yani bunu herkes gördü yani. Benim taktiğim sayesinde kazanıldı. Aha burada. Lan lan lan. Aha bak Sansa PC kastırma taktiği. Evet oyun dondu. Evet benim taktiğimle kazandılar. Yani ben orayı PC'sini kastırmasaydım olmayacaktı. Benim sayemde kazandılar. Lan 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 lan. Uçtu adam. Hayır atma. Atma atma atma. Sonraki ele. PC kastırma taktiği.
Ulan bak şimdi kızdım lan. Şimdi kızdım. Gerçek oynayışımı göreceksiniz. Bak şimdi gerçek oynayış. Bak gerçek oynayış. Bak görüyorsunuz. Bütün takımı öldüreceğim. Bak tek başıma öldüreceğim. Ama dedim ki teröristler ağlıyor. Ben GT'ye geçtim. Teröristler kazanamıyor. Teröristler ağlamaya başladı. Ben de yazıktır dedim. Teröristler geçtim. Şimdi terörist olarak oynuyorum. <laughs> Bak şimdi AWP'de 360 derece shot. <clears throat> 10 minutes remaining. Evet. Şimdi gerçek 360 derece. Bak ama bak öyle. Bu sefer AWP ile bütün takımı avlayacağım bak. Göreceksiniz. Ağlayacaklar. Bütün takımı avladığım için. Hep söyleyecek. Şuradan AWP'ye bak. En iyi olduğum pro. Bak şimdi bak. Nerede? Burada. Ha. Şimdi GT'ler ağlamaya başladı. Ben teröriste geçtiğim için kaybediyorlar ya. Ben de yazıktır günahtır dedim. GT'ye geçtim. Burada hem AWP kullanıyorum. Sorun mu? Burada. Ah. Öldü. Aha bir vurdum. Bak benim atışım sayesinde oldu bunlar. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bak şimdi AWP 360. Görüyorsunuz bak. Oha 56 nasıl vurdum lan ben? Demek ki istenince oluyormuş. Hayır. İstenilmekten değil. Benim problemle alakalı. Aha. Bakın. Bunların hepsi taktik. Ciddiye geçip Glock alacaksınız. Kural. Lan lan lan. Bak Glock almasaydım ben şu an. Evet. Teröristler hemen ağladılar benim ciddiye geçince. Bak diğerleri en azından biraz duruyordu. Hemen ağladılar ben. Hemen ilk roundda ağladılar. Ben dedim teröristler geçecek. Evet GT'ler ağladı yani. Ben teröriste geçtiğim gibi ağladı yani. Kaybettik ben de dedim ki GT'ye geçeyim bu sefer. Yazıktır günahtır. Aha, aha geber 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 geber. Geber lan geber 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 oğlum. Bu oyun böyle oynar. Evet teröristler ağladılar. O yüzden ben de terörist... Geber lan. Bak şimdi bıçakla alacağım onu. Bakın lan. Quad. Evet counter'lar bıçakla öldükten sonra ağladılar. Ben de o yüzden counter'lara geçmeye karar verdim. Geber lan. Aa doğru, biz counter'a geçmiştik. Ben de ateş ediyorum. Ölsün diye. Evet, yani bu oyun böyle. Benim... Evet teröristler hemen ağladılar counter'lara geçince. Ben de o yüzden <laughs> Evet GT'ler de hemen ağladılar. O yüzden ben de GT'lere geçmeye karar verdim. <laughs> Bakın GT'lerin de azıcık yüzü gülsün değil mi? Ne yapıyorsun lan? Pıçua. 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 Evet, teröristler hemencecik ağladılar. Ben de dayanamadım tabi. Yıfkı yürekli bir olduğum için. Ben de teröristlere geçeyim dedim. Şimdi teröristlere bu oyunu kazandırmanın vakti geldi. Dedim GT'ler ağlıyor. Baktım GT'ler ağlıyor. Ben de GT'ye geçeyim dedim yani. Yazıktır dedim. Günahtır. Allah ekber ya Rabbi ya Resulallah. Ya bak takım oyunu böyle. Takım arkadaşını koruyacaksın. İntihar vakti geldi. Şimdi GT'ler ben intihar edince ağladılar, üzüldüler. Ben de counter'lara, ben de teröristlere geçtim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Yalnızca ağladılar, üzüldüler ben intihar edince. Şimdi birinci adım bombayı al. İkinci adım bombayı kendine at. Üçüncü adım intihar et. İkinci adım yine tekrarla. İşte bu benim sayemde kazandılar. GT'lere kazandırdım oyunu. Ben ölmeseydim, eğer ben kendimi öldürmeseydim bütün GT'leri öldüreceğimden dolayı GT'ler kazanamayacak. Ben dedim GT'ler ağlasın. Bak benim sayemde oldu. Bak benim gerçek oynayışım sayesinde. Bombayı... Aha. Gerçek oynayış. Evet. CS 1.6 güzel bir oyun değil. Çünkü ben oynuyorum. Ben oynayınca karşıdakiler hemen ağlıyor. Çünkü ben çok profesyonel. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Videonun hak ettiği değeri görmesi için dislike atmayı, kanalıma hala daha abone değilseniz kendinizi kurtarmak için abonelikten çıkmayı unutmayın. Baştan söyleyeceğim. Videonun hak ettiği değeri görmesi için dislike atmayı, kanalıma hala daha abone değilseniz kendinizi kurtarmak için abonelikten çıkmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize nasıl baktığınız umurumda bile değil. Ne haliniz varsa görün.